Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha beraberiz. Tekrar Happy Wheels oynuyoruz bugün. Şöyle yerime geçeyim insan gibi. Evet. Happy Wheels'e kaldığımız yerden devam edemiyoruz çünkü Happy Wheels'te bir yerde kalmıyoruz. Evet. Aşağıları oynayalım. Silent City. Ya salla. Crimson Forest. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Uy. Baba, bu yası neresi? Bilmiyorum oğluşum. Hayır. Ah. Baba, beni koyu. Sen kimsin be? Seni filan korumam. Al geber pislik. Ben Gangnam Style. Geber. Ah be kastı. Kasmalar için özür dile lan şu çocuklardan. Tamam, kasmalar için özür dilerim derken adam bizi parçaladı geçti lan. Öf, ekstra ya çık ya çık. Isır level burası. Banglas. Pokemon ve Pokemon ve Cereals. Ne bokumuza yarayacak bu şimdi bizim. Evet, çok güzel girdi bize. Ee, yuh ya. Şöyle bir fotoğraf alalım buradan. Evet, text domenu. Random sort. This is just for fun, my first level. Hope you play it. Toby Games, PewDiePie, Banana Land. Toby Games ve PewDiePie'miş.
Öf, adamın eli sıkışık. Öf. Gördükçe rahatsız oluyorum ya. Buradan niye? Killer Cannon. Amacı ne lan bunun? Öf. Impossible. You props fun to during this intense level. Evet, bu hangimizle yapak? Hayır, çocuğum nerede? Çocuğumu bana geri getirin. Öldü. Çocuğum da ben de öldük. Day day day. Oha, oradan çıkmaya mı ayarlanmış? Harbiden sanırım öyle. Vay be, bitirdik bana ne, bitirdik bana ne, bana ne. Bana ne, bitirdik bana ne, bana ne, bana ne. Hadi gelin kendi bölümümüzü yapalım. Level editor. Okay. Are you sure? Evet, sonucuma şuraya bir düzlük yapalım. Hı, video kaydı. Sonra evet burası. Sonra şunu şöyle in direkt gangi yanlışlıkla koydum, bir şey olmaz. Buraya da finish koyak, finish. Tamam, o zaman sil, backspace. Sonra special item'da hazardlara gir, arrogant. Yani şöyle biraz abartarak da olsa arrogant dizelim. Homing mine. Hayır, homing mine yok. Bir mi geliyor? Harpoon gun. Evet, şöyle yapalım. Benim ölüşümü izleyeceksiniz ama her neyse, landmine. Hadi bunu da buraya koyak. Wrecking Ball. Bunu da koyacağım. İnat. İnadıma koyacağım.
Bir video kayıyor ama ne yapayım arkadaşlar. Olur artık o kadar. Tamamdır. Şöyle koyalım da gerçekçi dursun. Hadi bakalım, Enterman'ın Tesla oldu. Oh. Aşağı inerken ayak kopuyor. My first level. Foto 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 hemen. Orayı niye boş bırakmışım ben? Foto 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 foto. Tamam. Aa, çok yanlış bir şey yaptım. Çok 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 yanlış bir şey yaptım. Hmm, yanlışlıkla oyunu kapattım. O zamana kadar işte videoyu durdurdum. Temple Run oynamayacağım kardeş. Download değil, Balcony Terror. Baba, ne yapacağız? Buradan aşağı atlamayacağız değil mi? Hayır yavrum. Sen atlayacaksın. Bak şimdi. Vaa. Geri zekalı çocuk, senin yüzünden ben de düştüm. Vaa. Manyak. Geri gidebilir miyim? Gidebilirmiş. Çocuğumun parçaları yağıyor üstüme. Çok güzel. Ondan nefret etmişimdir hep. Neye yaradı şimdi? Hadi be, oraya deyince bitiriyorsa bir bok olmaz işte. Hmm. B M X Park iki var, bir yok. Happy Wheels'ı kapak olsun. Get Bash Extreme. Evet. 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 Hadi. Hadi. Hah tamam, böyle mi başlıyormuşuz? Ben bunu hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Böyle bu kendisi gidecek, biz öleceğiz içinde. Çünkü adamlar yanlış yapmış ortayı. Cardiff. Dur bir. Ultimate Payback'i oynamadık. Kurtarmayacağım la seni. Allah'ım ya.
Burada Z'ye basacağız ama adam şişko olmuyor. Ee, adam yanlış yapmış, bana ne? Ben her şeyi doğru yaptım. Bana ne? Bana ne? Şimdi bunları oynamışızdır büyük ihtimalle. Ben aşağılara ineyim. Biraz sonra videoyu bitireceğim. Happy Green Hills. Çok az kalmış hatta. Bu bölümde bitireceğim. Aha. İğrenç. Midem bulandı. Bakın şimdi buradan o sizi alacak götürecek. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz aman beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.